Bence yemek yapmak da bir deney işi. Evet, yemekleri belki bilim adamları yapmıyorlar ama yemeklerin içerisinde yapılan, yani yemekler yapılırken ortaya çıkan bir sürü kimyasal reaksiyondan bahsedebiliriz. Bugün de biz buradan yola çıkarak peynir yapmaya karar verdik. Evet, bugün peynir yapıyoruz. Malzemeler: süt, kalsiyum klorür, tencere, ısıtıcı, süzmek için bez ve kase. Ne yapıyoruz yemek yaparken? Sebzeleri doğruyoruz, tavaya atıyoruz, yağ ekliyoruz, fıkır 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 o kaynıyor orada. Sonra buharda pişiriyoruz bazen, işte ne bileyim ızgarada yapıyoruz. Mesela etin ızgarada renginin kahverengiye dönüşmesi falan, bunlar hep kimyasal reaksiyonlar arkadaşlar. Bunları daha önce başka videolarda da anlatmıştık sizlere. Bugün de buna benzer bir şey yapacağız. Aslında yine ortada çözeltiler, kimyasal reaksiyonlar, kimyasal maddeler var. Asetik asitler, sodyum bikarbonat, sodyum klorür, askorbik asit, bunlar aslında bizim mutfağımızda kullandığımız malzemeler. Yani deney yapıyoruz diye öyle illa ulaşılması çok zor kimyasallara ihtiyacımız yok. Bunun için mutfağımızdaki malzemelerin içerisinde bulunan kimyasallardan da faydalanabiliriz. Ki daha önce kırmızı lahanaya hangi madde nasıl tepki verir diye bir deney yapmıştık. Linkini de şuraya bırakayım, bulamayın falan diyorum. Şurada bir yerde olsun linki. Böyle bir deney yapmıştık. Bugün de peynir yapacağız. Yine hem kimyasal madde kullanacağız hem de günlük mutfağımızda kullanılan maddeleri kullanacağız. Ve bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Dilerseniz deneyimize başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak beherime doldurduğum suyumu manyetik karıştırıcımın üzerine koyuyorum. Şöyle. Bu elimde gördüğünüz şeye balık deniyor. Bu balığı da bunun içine atıyorum. Bu bir manyetik balık. Bunu böyle çevirdiğim zaman burada bir güç şeyi var. Bakın böyle manyetik alan yaratıyorum burada. Ve güzelce karışıyor. Çözünmeyi çok daha kolaylaştıracak bizim için, elimiz yorulmayacak. Bu elimde görmüş olduğunuzda kalsiyum klorür. Bu kalsiyum klorür bakın böyle. Böyle bir kıvamı var. Taş, küçük taşlara benziyor. Şimdi bunun yarısı kadar şöyle içine atacağım. Ve karıştırmaya başlıyorum. Şöyle manyetik karıştırıcım. Evet, şimdi burada çözünürken ne yapacağım? Isıtıcımı ayarlıyorum. Isıtıcım var burada. Basfi mutfağında bugün. Yetiştirebilecek misiniz Basfi Bey? Bunu altını açıyorum. Ocağımın altını açtım. Tenceremi, bildiğimiz tencere. Kimyasal bir şey değil bu. Bunun üzerine koyuyorum. Böyle de bir termometrem var. Bu termometreyi niçin kullanacağım? Sütün sıcaklığını ölçmek için kullanacağım. Bunu şimdilik bir kenara koyuyorum. Şimdi de tenceremin içerisine sütümü dökeceğim. Sütümü döküyorum.
Sütümüzü tenceremize koyduk. Şimdi isterseniz şöyle termometremizi takalım bakalım bize neler söyleyecek. Şu an 30-31 derece civarında, 40 dereceye kadar sütümü ısıtıyorum arkadaşlar. Bir yandan da çözeltim karışıyor. 35 dereceye çıkmış durumda şu anda. Şu anda istediğimiz sıcaklığa ulaştık. Ne yapıyorum? İçerisine kalsiyum klorürü de döküyorum. 200 mililitre kadar kalsiyum klorürü döktüm. Çıkartıyorum bunu şimdi çünkü karıştıracağım. Güzel. Ana hemen katılaştı. Evet arkadaşlar şu an bakın. Aa, aa, bak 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 bak. Bakın arkadaşlar bakın. Oh oh oh. Ulan ne peynir yaptı be. Şuraya bak. Kalsiyum klorürü döktüğüm anda katılaştı. Yani daha doğrusu kıvamı yoğunlaştı. Ve karıştırmaya başladığımda gördüm. Dur bakayım şimdi sıcaklığı düşmesin tabii. Şu an 40 derece. Çok ideal sıcaklık. Hatta böyle 42-43 civarında şu anda. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sütü peynire çevirdik ya. Kalsiyum klorür gördüğünüz gibi. Ne yapacağım bunu? Süzeceğim. Şöyle kaldırdım bunu. Bunu da buradan kaldıralım. Karıştırıcımı da bu tarafa alayım. Tenceremi şöyle ortaya getirdim. Şimdi de şöyle bir kasem var. Buna da böyle bir 4 kat bez yaptım. Süzgeç görevi görecek. Şimdi bunu bunun içerisine dökeceğim. Hadi bakalım. Oo. Şimdi şöyle tabağımı da alayım yanına. Ona koyacağım çünkü. Şimdi bir miktar süzdüm.
Bana bir 200 gram yeter peynir.
200 gram istiyorum. 200 gram.
Ha, 200 gram.
Tamam, sana 200 gram ayırıyorum şimdi abi. Çok güzel lorum var. Çok güzel lorum var Erhancığım. Şöyle Şöyle suyunu da süzeyim. Bu da peynir altı suyu.
Peynirin altında durduğu için mi?
Tabii.
Ha.
İyice süzdürdüm. Şöyle tabağıma dökeyim. Arkadaşlar buyursunlar. Halis mulis Basfi loru. Gerçekten peynir yaptık abi. Şu anda peynir yaptık ya.
Bakın şöyle kokusuna bakayım. Bildiğimiz peynir arkadaşlar. Tadına bakmak istiyorum ama kimyasal işlerde, kimyasal laboratuvarlarda, böyle ortamlarda yapılan şeylerin tadına kesinlikle bakılmaz. Yani deney malzemesi gözüyle baktığımız için tadına bakmıyorum. Kokladım. Kalanını da süzeceğim şimdi. Oğlum çöpe mi gitsin bu ya?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet abi.
Yani mesela şu an biz bunu çikolatalı sütle yapmış olsaydık çikolata elde edebilir miydik mesela böyle yaparak? Peki çilekli süt için?
Tabii şimdi peyniri elde ettik ama bunun bilimsel açıklamasını da yapmak lazım. Ne yaptık? Sütün içerisine kalsiyum klorür ekledik. Peki süt nasıl bir karışım? Süt aslında bir çözelti değil arkadaşlar. Süt bir süspansiyon. Süspansiyon nedir burada? Yani sütün içerisindeki maddeler eşit şekilde dağılmış vaziyette, katılardan bahsediyorum, ve çökmemiş vaziyette. Yani süt yağları ve proteinler sütün içerisine dağılmış ama dibine çökmemiş durumda. Biz ne yapıyoruz aslına bakarsanız? Kalsiyum klorür ekleyerek belirli sıcaklıkta bu sütün içerisine dağılmış olan katıları, yani süt yağlarını ve proteinlerini bir araya getiriyoruz. Ve bu da sonuç olarak bize peyniri getiriyor işte. Oh. Yapımı da oldukça basit değil mi? Yani lor özellikle bu arada tabii ki sporcuların çok fazla tükettiği bir peynir. Neden? Çünkü lorun içerisinde yağ oranı az arkadaşlar. Dolayısıyla sporcular, diyet yapanlar vesaire lor peyniri tüketirler. Biz de loru evlerde görürsünüz. Annelerimiz genelde lor peyniri koyarlar. İçerisindeki yağ oranı az olduğu için loru böreğin içine attığınız zaman yağ az olduğundan lor kaybolup gitmez. Bunu biliyor muydun? Mesela at ezine peynirine, börek yap ezine peyniriyle peyniri bulamazsın. Çok yağlı çünkü erir gider.
Ha, o zaman pastaneler hep ezneyle yapıyorlar. Bakıyorum şu poğaçanın içinde hiç peynir yok. Peynirli diyor. Arıyorum arıyorum. Yok yani.
Güzel bir yaklaşım ama yanlış. <laughs> Onlar gerçekten koymuyorlar. Böyle sürtüyorlar böyle. Peynir peynir diye bağırıyorlar içine. <laughs> Zeytin zeytin zeytin. Buyur abi zeytinli. Lor ama yağ oranı az olduğu için işte o böreğin içerisinde kaybolmuyor yani. Yağdan arınmış bir peynir. O yüzden sporcular dediğim gibi çok kullanıyor. Diyet yapanlar, işte sağlıklı yaşamak isteyenler diyelim. Lor daha fazla tüketebilirsiniz. Tabii bizim çok çeşit peynirlerimiz var. Ezine peynirimiz, Mihaliç peynirimiz, İzmir tulumu, Bergama tulumu, Erzincan tulumu, işte beyaz peynir, inek peyniri, keçi peyniri, otlu peynir vesaire. Bir sürü peynir çeşidimiz var. Hepsi birbirinden lezzetli. Ama tabii Bir lor kadar sağlıklı olmayabilirler. Lorun kalsiyum ve protein oranı da çok yüksek arkadaşlar. Bu yüzden tok tutuyor, sindirimi de kolay. Bebeklerin ve çocukların yemesi şiddetle öneriliyor. Bu arada fosfor, selenyum, B12, B6, folat, potasyum ve çinko da içerisinde bulunur. Mucizevi bir peynir, bol bol yiyin.
Kars gravyeri de var.
Kars Gravyeri. Evet, Kars Gravyeri de çok güzel bir peynir ama aslında o Kars Gravyeri değil, biliyor musun? İsviçre'nin bir kasabası Gruyere. O yüzden Kars Gravyeri değil aslında. İsviçre Gravyeri. Enteresan da bir hikayesi var. 1878 yılında zannedersem Rusya Kars'ı bir süre işgal ediyor. Bu süre içerisinde de Avrupa'nın çeşitli yerlerinden girişimciler çağırıyorlar. O sırada da İsviçreli girişimci David Moser Kars'a geliyor. Ve bakıyor, diyor ki ya diyor burası diyor peynir yetiştirmek için, peynir üretmek için çok ideal. Çünkü Kars'ın çok güzel bir doğal güzelliği var arkadaşlar. Yemyeşil çiçekler vesaire. Rakımı da yüksek, havası da temiz. Dolayısıyla burada sağlıklı sütler üretilebiliyor. David Moser da 1918'e kadar burada peynir üretiyor. Yani yaklaşık 50 tane peynir imalathanesinden bahsediyorum. 1918'de Kars tekrardan bizim topraklarımıza katılınca da ne yapıyor David Moser? Bu 50 imalathanesini Alexander Kaiser'e satıyor. Alexander Kaiser de ne oluyor? Bu peynir İsviçre Gravyeri dönüyor Kars Gravyeri'ne. Bugün de hala gerçekten dünyanın en lezzetli peynirlerinden biri. Şu an Kars'ta da İlhan Koçulu yanlış bilmiyorsam Kars Gravyeri üretmeye devam ediyor. Çok değerli bir peynir. Ya ben böyle bir şey yerken falan bunu ilk nasıl yaptılar, nasıl buldular diye çok merak ediyorum. Ya mesela peynir. Yani sen peyniri ne yaptın abi? Yani sütü bıraktığın peynir mi oldu? Bilinçli mi yaptın? Bir anda mı ortaya çıktı? Hep merak etmişimdir. Bu yüzden biraz peynirin nasıl ilk olarak ortaya çıktığını araştırdım. Yaklaşık milattan önce 8000 yılında koyunun ilk evcilleştirilmesi ile beraber bulunduğuna dair bir rivayet var. İnsanlar o zaman sütü sağıyorlar. Nereye koyacaklar? Ne yapacaklar? Hayvan derilerini, şişirilmiş organları bunlar saklama kabı olarak kullanıyorlarmış o dönemde. Zannedersem öyle ortaya çıktı. Yani bunu hayvan derisinin içerisine koymuşlar ve belki de kendiliğinden peynire dönüşmüş. Arkeolojik kazılara göre ise peynirin ilk bulunması bayağı eski. Polonya'da böyle süt yağ molekülleriyle kaplı süzgeçler bulunmuş arkeolojik kazılarda. İyi ki de o dönemde bunu yapmışlar. Çünkü ben gerçekten peynirsiz bir kahvaltı düşünemiyorum. Peyniri yaptık bugün. Güzel bir deney oldu. Sorumu soruyorum. Bakalım doğru cevabı bilebilecek misiniz? Soru. Süt proteinlerinin kimyasal yapısını aşağıdakilerden hangisi bozar? A. Sıcaklık, B. Kalsiyum.
Evet, cevabı yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Bu arada deneyi evde yapın dedik ama tek başınıza yapmayın. Hem destek alın ailenizden hem de işte ateş var, ocak var vesaire. Dolayısıyla biraz tehlikeli olabilir. Onlar da sizin başınızda olsunlar. Videolara yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada geçen gün raporlara baktım. Bizim izlenen, yani bizi izleyenlerin %70'i abonemiz değil. Yani onlar da abone olurlarsa çok iyi olur. Abone olalım arkadaşlar. Bir de orada zil var, ona da basalım. O böyle bildirim falan getiriyor size yeni videolar yayınlandığı zaman. Böyle daha geniş, daha büyük bir aile olalım.
Bedava değil mi? Ücretsiz yani. Basıyorsun abone bir şey yok.
Ücretsiz abi. Basıyorsun ücretsiz. Bedava. Bedava ya.
Yani izliyorsa abone olsun değil mi?
İzleyen abone olsun, evet. Sayımız artmış olur. Evet, haftaya yepyeni bir konuda, yepyeni bir deneyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bilimle kalın. Hoşça kalın. Basfi lorları diye bir reklam yapıyormuşuz değil mi? <laughs> Olayımız buymuş. Lor övücüler. Arkadaşlar lor yaptık. Bakın. Kendimiz üretiyoruz burada gördüğünüz gibi. Sağlıklı şartlarda lor peyniri. Basfi lor.
Jingle'ımız da var.
He.
Lorke lorke.
<laughs> Loriye, loriye, loriye. Bizimki de loriye.
Lorke lorke lorke.
Loriye, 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 loriye.